Merhaba, günaydın kızlar. E, bugün sizlerle Burak'ın doğum günü var. O yüzden ne yapıyoruz? Yaş pasta yapıyoruz. Evet, kuşlar da bize eşlik edecek. Ama ilk önce ben şu kahvaltı yapmıştık. Onları falan komple bir toplayayım. E, daha sonra pasta işlemine geçelim. Ama ilk önce aldıklarımı göstereyim. Ondan sonra mutfağı toplayalım. Hadi bakalım. Evet, şimdi BİM'e gittim. Bugün zaten biliyorsunuz ki pazar günü e, sokağa çıkma yasağı var ama yürüme mesafesinde olan marketlere rahatlıkla gidebiliyoruz. Ben de bugün gittim. BİM'de çok güzel şeyler gelmiş arkadaşlar. Yani bu korona sürecinde biliyorsunuz ki biz hiç dışarı çıkamadığımız için bayağı şey, o istediğim, hani bu TikTok'larda falan izliyor musunuz bilmiyorum da gelen kahve bardakları falan vardı. Onları gözüm çarptı ama bütçem sınır, sınırlı olduğu için bu sefer alışveriş yapmadım. Ama bu tatlısı aldım çünkü bu kelebekli. Çok tatlı değil mi? Harika. Şimdi ben bunları yıkayayım, e, kuruyayım. Hem Burak'ın bugün doğum günü olduğu için bunlar da güzel şeyler koyayım. Çok tatlılar. Ben zaten bunu şeyle yıkamam ki makinede. Ne olur ne olmaz. Çünkü bazı şeyler hemen çıkıyor. Neyse, şimdi asıl önemli gelen malzemelerimize başlayalım. E, bu Pakmaya'nın şeker hamuru gelmiş. Beyazı kalmış. Benim arkadaşım Çağla başlamış bur-, e, buradaki BİM'de. Daha önce yukarıdaki BİM'de çalışmaya başlıyormuş. Ben görünce çok şaşırdım. E, bana hemen bunu gösterdi. Teşekkür ederim Çağla. Hemen bununla e, çok güzel pastanın üstünü kaplayacağım. Bir tek bu krem rengi kalmış. Benim için hatta krem de değil, beyazmış rengi. Hemen buna başlayacağım. Bayağı sert yalnız. Markası Pakmaya arkadaşlar bu, bu arada. Daha sonra süslemek için ise bu Jel Parti'nin iki tane e, yumuşak şekerinden, böğürtlen ve ahududulu yumuşak şekerlerinden aldım. Bunları da pastanın üstünü süslemek için. Gerçi bir tanesi yeterdi de ne olur ne olmaz ben bir paket daha alayım dedim. Daha sonra bu Kento'nun e, pasta süsleme malzemelerinden aldım bir paket. Daha sonra iki paket süt, ne olur ne olmaz diye iki paket süt aldım. Daha sonra iki paket pudra şekeri aldım. Ee, şeker hamuru eğer bunu beceremezsem elimde yapacağım. Ama bu yüzden jelibon kalmış. Jelibonlar oradaki BİM'deki jelibonlar. Jelibon değil pardon, marshmallowlar tamamen kalkmış. Bunları da denemek için aldım. Daha sonra bir tane krem şanti aldım. Yüzeylerine tamamen dökerim falan diye düşündüm ama belki hani puf puf yapacağım ya, ona da kullanırım. Şu an o kadar kararsızım ki ne yapacağımı. Birazdan zaten görürsünüz. Bir tane çikolatalı sos aldım. İsim falan yazarım diye düşündüm.
Daha sonra bir tane şekerli vanilin, bir tane hamur kabartma tozu. Daha sonra da en son olarak da bir tane böyle parfüm mumlarından aldım. Çok tatlılar. Kaç tane varmış içinde? Yazmıyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. yirmi tane içinde varmış. Evet, benim alışverişim şimdilik bu kadar. Hemen apar topar şu mutfağı bir toplayalım. Daha sonra pastaya başlayalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben zaten malzemelerimi buraya dizdim. Ama ilk önce her şeyden önce ben bir pandispanya yapımına başlayacağım. Ee, çok detay bilmediğim için telefondan bakacağım pandispanyanın yapılışına. Tarifini hiç bilmiyorum. Daha önce denedim mi dersiniz? Denemedim de. İlk defa olacak. Tarif falan ben eklerim de yine de okuya okuya gidelim. Daha sonra bir fiske tuz. Tamam. Yumurtaların beyazı ve sarısı ayrılır diyor. Şuradan hemen ben e, hamur malzeme şeyimi çıkartayım. Bunun içinde bir şey var mı? Yok. Şunu ayıralım. Yani orada duruyor ama dolabın içinde ne olur ne olmaz. Dökelim. Şimdi beyazıyla sarısı ayrılır diyor ya. Bunun içini bir kurulayım. Ne olur ne olmaz. Neden bunu kullanmıyorum? Bu küçük el blenderını kullanıyorum. Küçük olanı. Çünkü bunun e, mekanizması bozuldu. Yani çırpma mekanizması yapılmıyordu, düzelmiyordu. O yüzden bu maşallah kaç senelik ama hiçbir şey olmadı yani. Şimdi başlıyorum arkadaşlar.
Bu saatten sonra şey yapmayacakmışız. Mikser kullanmayacakmışız. O yüzden bunu şimdilik şöyle masaya kaldıralım. Ee, bak buraya Burak geldi. Bu işi bıraktı gitti. Meraklı. Anladığım kadarıyla e, neydi bunun ismi? Pandispanya kekini yemin ediyorum kullanamıyorum ya. Bakın açamıyorum yani. Bak işte. Yumurta aklarında tuzla tamamını yaptım. Kabartma tozu, vanilya ve un eklenir diyor. Bunu bu aşamada artık spatula yardımıyla karıştıracakmışız. O yüzden benim spatulam büyük spatulam yok. Şu minnacıkım var. Bununla yapacağım. Şimdi ne dedi? Kabartma tozu. Vanilin. Bir tane kabartma tozu ekleyelim. Aslında vardı da gitmeye elim, yani gidip almaya eriniyorum. Elimin, elimin altındayken kullanayım. Bunu, kabartma tozunu, vanilyayı, alalım. Konuşamıyorum da biraz. Ah, dilim dönmüyor vallahi. Sinir geldi bak yine bana. Bunların kapları değişmiş, çok tatlış olmuşlar. De bunların niye gramajını azaltmışlar bu kadar? Neyse. Vanilyayı. Vanilya deyince dilim dönmedi. Vanilya diyeyim bari. Bu ne kadar istiyordu? Ee, bir bardak tepeleme, iki çorba artı iki çorba kaşığı. Tamam benim hemen onu da halledelim. Burada zaten. Bunun içindeki kaşığım nereymiş? Neyse, kaşığımı düşünmeyeceğim şimdi. Bir su bardağı. Bardağı tepeleme. Bakın arkadaş, burada not olarak yazmıyor, tamam mı? Bunları birden dökmeyelim bence. Çünkü geçen öyle bir halt yedim ben. Öyle. Şimdi yavaş yavaş katalım. Hı. Bunları böyle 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 böyle. Tamam. Alıştıra alıştıra yani. Bir su bardağı tepkimeyi döküyorum. Bu şekilde homojen bir karışım elde edene kadar karıştıracağım. Vallahi canım çekti ha. Güzel olacak bu. Artı bir kaşıktan mı dedi? Onu bir daha bakalım da. Ya bende unutkanlık var ya. Okuduğum saniyesini unutuyorum. İki çorba kaşığı un artı olarak demiş. Bir, iki. Tamam. İyice bunu hani şey akını dökmeden koyayım. Çünkü akı direkt söner. O yüzden iyice bir bunu spatula ile bir çevireyim. İyice bir homojen bir karışım olsun. Tamam. Bu bence oldu. Şimdi buna kaşık kaşık mı? Şimdi dur bir daha bakayım da salaklık yapmadan. Hmm, ne diyor? Yumurta aklarını da tuzla, tamam onu yaptım yavrum ya. Karışımı ekleyip aynı şekilde spatula ile fazla söndürmeden dıştan içe doğru karıştırın. Dıştan içe doğru. Çok biliyorsunuz siz. Bismillah. Azar azar dökelim, gerçekten sönmesin. Siz görüyorsunuz değil mi benim ne yaptığımı? Ha, gözüküyor, tamam. Dıştan içe doğru, yani şöyle, şöyle, tamam. İnşallah doğru yapıyorumdur. Yoksa sayfayla çok büyük bir kavga ederim. Ya şunu bir önemli bir videosunu izleyeyim, yoksa bana bir sinir gelmeye başladı ufaktan ufaktan. Bunun videosu vardır değil mi burada? Güzel olacak. Beceriyormuşum. Doğru yolda ilerliyorum. Aferin bana. Tamam. Hadi bakalım yavrucuklar. Güzel güzel olun. Bunun içine bir yağlı kağıt sereyim ben. Hani daha kolay pat diye çıkarmış olurum.
Pandispanyayı ocağa falan koydum. Ben buraları toplayayım. Daha sonra bir dakika. Daha sonra e, şeker hamurunu açacağım. Birlikte açmış olacağım. Hem buraları toplamış olurum. Daha rahat etmiş oluruz. Evet arkadaşlar, ben burayı topladım. Şimdi <laughs> bu dağıttığım yeri de toplamam gerekiyor. Baksanıza, kaplar çıkartayım derken her yer tekrardan dağıldı. Şunu şöyle ileri atalım. Daha sonra oraya mikserim gelecek ama şu an hani ne olur ne olmaz diye mikseri tekrar koymuyorum içeri. Bir dakika siz de bunlar buraya. Çayımı da şöyle koydum. Tamam. Böyle yerleştirelim. Bunların yerini ben alırken hep karıştırmışım arkadaşlar. Çay böyle. Tamam. Nanemi böyle. Bu da tamam. Tomurcuğum. Bu da tamam. Şimdi alta gelelim sıra. Doğru, üstte daha bitmedi. Şunu yerleştireceğiz de. Abo, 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 abo.
Niye sığmıyorsun? Heh, sığdı. Tamam. Şimdi şu kek kalıbı da buraya. Şimdi öyle dursun neyse. Bunu içeri atalım. Bunu şöyle düzeltelim. Islak mendil buraya koyalım. Şimdi bunu ben buraya koydum. Sese bak. Şimdi içeri koyduk mu? Tamam. İki saniyede düzelttim. Burayı kapatıyorum. Şimdi burayı falan da topladım. Malzemelerim burada. Burası biraz kurusun. Kekim zaten fırında. Bir daha bakalım, hatta yirmi dakika geçti mi bilmiyorum bile. Gelin size gidelim. Çok güzel olmuş. Şu an on dakika gözüküyor ama çok güzel kabarmış. otuz dakikaydı ya. Evet tamam. Şey falan doğru ya. Bakın fırınım hala çok pis. Hala temizlemeye vaktim olmuyor arkadaşlar. İnanın. O kadar yoğunum ki Instagram'daki işlerim bir yandan, bir an YouTube, fırınıma vaktim kalmadı canım fırınım. Bunu bir ara temizleyeceğim. Çok güzel kabardı. Kaç dakika gözüküyor şu an? on iki falan gözüküyor herhalde. Aynen on iki dakikası falan kaldı. Üstünü kapatsam mı diye düşünüyorum ama üstü çok kızarmış çünkü. Neyse bir on iki dakikası kalmış. Sonra havalandıracağız. Şu an için iyi durumda. Evet. Canım kuşlarım. Ah, doğum günü çocuğu. <laughs> Tamam, niye geldin? Söyle. Gelmemiş bir şey için. Bunları da yerleştirmeyi unuttum. Bu tatlı kelebekimize mercimek köftelerini koyarız. Ya da başka bir şey. Şu an aklımda sadece mercimek köftesi var. Şeker hamurunu açmak için pudra şekerine ihtiyacım var ama çok kullanırsam şeker hamurunun rengi azalıyormuş arkadaşlar. Şimdi ben bunun hepsini kullanacağım. Çünkü anca patlar. Ee, şimdi açayım ben bunu. İlk başta elimle iyice bunu yumuşatmam lazım. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. İlk defa kullanacağım. Ha, tamam, bu zaten makarna hamuru gibi yani. Elle bunu güzelce ne yoğuracağım. Sonra oklava yardımıyla, benim merdanem olmadığı için oklava yardımıyla. Hiç susmadılar bugün. Oklava yardımıyla güzelce açacağım.
Arkadaşlar ben e, biraz safoz olduğum için e, maalesef puding almayı unutmuşum. Onun yerine çikolata sos almışım. Zaten çikolata sosu bilerek almıştım da isim falan yazarım diye. Puding aldım zannediyordum, almamışım. O yüzden apar topar hemen evde puding yapımına başladım. E, dört su bardağı süt, e, üç yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı kakao, bir su bardağı şekeri güzelce şu an çırpıyorum iyice topak topak gidene kadar. Daha sonra da ocağın altını açıp iyice şey olana kadar, e, lapaşana, e, lapa diyorum ya, koyulaşana kadar karıştırmaya devam edeceğim. Neyse, yapacak bir şey yok, bu şekilde de olur, daha iyi olur hem. İşim biraz daha uzadı bu sayede. Ama şey yaptım ben. E, mercimek köftemin içine bulgurumu kattım göz kararı. O da iyice bir şişmesini bekleyeceğim. Bu olana kadar zaten o şişmiş olur. Gerçekten unutmuşum ya. Neyse, böyle ev, ev yapımı olması, her şeyin ev yapımı olması daha iyi oldu. Aralarında bir tek şey olacak. Ee, şeker hamurunun kendim yapmamış olacağım. Onda ikinci paket yoktu maalesef. Tek paket kalmıştı. Küçük geldi biraz ama olsun, sorun değil. Şeker, normalde şeker hamurunu da kendim yapacaktım. Marshmallow kalmamış BİM'de. Başka bir yerde yani gidemiyorsun yürüme mesafesi. Polis molis yakalar falan bir şey yok. Hani ekstra bir şey çıkmasın, sancılı bir süreç olmasın diye. Bir tane bunu aldım. Bu da yeter diye düşünüyorum. Pandispanyamı da ağzını açık bıraktım. Ilınmasını bekliyorum. Bu olana kadar iyice ılınmış olur. Şimdilik bu kadar. Bakalım diğer süreçleri de tekrar çekmeye başlayacağım. Çünkü hani fazla uzun olmasın. Videoların sürelerini artık kısa tutacağım için. O yüzden bakalım diğer adımda ne olacak, görüşürüz. Şimdi arkadaşlar benim pudingim oldu. Hatta katılaştı. Kabarcıklar çıkana kadar kaynattım. Güzelce lapa oldu. Şimdi altını kapatıyorum. Altını kapattığım için normalde benim evde e, tereyağı da var da ben tereyağı katmayacağım koku olmasın diye. Birazcık Besil'in bu margarinini katacağım. Hatta birazcık dedim, çok oldu gibi. Şöyle bir tamam.
Bir tatlı kaşığı kadar margarin. Şimdi vanilyasını ekiyorum. Güzelce bu tereyağı iyice içinde eriyecek. Bu vanilya içinde karışana kadar bunu bir güzel karıştırıyorum. İyice yayılacak bu arkadaşlar. Böyle güzelce ne karıştırıyorum. Ben bunu karıştırayım. Bu soğusun. Daha sonra pandispanyamı gösterdim ben size. Göstermedim herhalde. Bu şekilde fırından çıkardım. Güzelce ne kabardı. Bunu birazdan ters çevirip yuvarlak kesme işlemine başlayacağım. Bu zamana kadar da pudingim de soğumuş olur iyice. O zaman görüşürüz birazdan tekrardan. üç, üçe kadar sayalım. Pandispanyanın kesimine başlayalım, olur mu? bir, iki, üç.
Tam da bu şekilde oldu. Yıldızlar falan. Hem de biraz tarzı değişik. Ama olsun, çok güzel olmadı mı? Harika bir pasta oldu. Şimdi bunun mumlarını falan buraya ayarlamıştım ben. Hemen takalım. Bir dakika. Bu mumlarımı unutmuştum. Bunları da şöyle takayım diyorum. Evet, ben de hazırlandım. Şimdi eşimi çağıracağım birazdan. Ee, belki o ana videoya çekmem çünkü Burak bu tür şey biraz utangaç olduğu için aramızda kalsın neyse. Ben şimdi mumları falan yakayım. Başlayalım. Hadi bakalım.
İyi ki doğdun Burak. İyi ki doğdun Burak. İyi ki doğdun. Canım benim. Hadi üfle üfle. Hadi üfle. Hadi güzel bir dilek tut. Hadi üfle.
Dur.
Eridi eridi çabuk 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 çabuk.
Bak.
Bir, iki, üç. Eridi vallahi eridi. Eridi yavrum.
Bir tarafa ekledik sadece.
He?
Sadece burası.
Aynen.